Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber ne yapacağız, ne konuşacağız? Karardı hava, görüyorsunuz. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Şöyle hava karardı arkadaşlar. Ben kendi yatağımı da göstereyim. Ne kadar dağınık bir yatağım var. Yorganı falan kaldırdım alta. Yorganı bu lastikli çarşafın altına serdim. O yüzden böyle kaba duruyor biraz. Yumuş yumuş yatıyorum. <laughs> Bayağı yumuş ama çok sıcak hava, o yüzden bir de. Hava da karardı zaten arkadaşlar. Şey söyleyecektim size. Ne için bu videoyu açtım? Şimdi kötü yorumlara cevap vermek için bu videoyu açtım arkadaşlar. Yayınlarda çok kötü insanlar var. Yani 5000 aboneye çok az kaldık ve o kadar kötü yorum yapan insanlar var ki. Düşünüyorum neden bu kadar kötü yorum yapıyorlar. Gerçekten bunu düşünüyorum arkadaşlar. Hani ben mesela şu an sınav haftam geliyor ve çok yoğunum. Gerçekten aşırı yoğunum. Ve mesela bu kadar yoğunluğuma rağmen ben yayın açıyorum size. Yani ben kanalımı, takipçilerimi çok seviyorum ama buna rağmen çok fazla kötü yorum yapan insanlar var. Hakaret eden, yani her şeyimle yargılıyorsunuz arkadaşlar. Bazı insanlar her şeyime kötü yorum yapıyor. Yani benim her şeyime kötü yorum yapıyorlar ya, şaka gibi. Hani bu herkese mi yapılıyor bilmiyorum ama bu sadece bana yapılıyormuş gibi hissediyorum. Çünkü o kadar garip yorumlar yapıyorsunuz ki hani beyin, ben en son yaptığım yayında da söyledim. Birazcık beyninizi, hani bazı insanlar birazcık beynini kullansın. Niye? Çünkü gerçekten o kadar beyin, hani beyninizi ortada bırakıp yorumlar yapan insan o kadar çok fazla ki. Hani ben diyorum ki bir insan beynini neden kullanmaz? Hani bazı arkadaşlar şey yazdı yayında işte, bazıları kullanmayı tercih etmiyor, kullanacak bir durum bulmuyor beynine. Ama beyninizi kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Acı gerçek, beyninizi kullanmak zorundasınız yani. Hani beyninizi ortaya bırakıp böyle yorumlar yaparsanız ben yani bu şekilde konuşurum. Kimse kusura bakmasın yani. Hani ben bu tarz yorumlar görmek zorunda değilim arkadaşlar. Yani sizin, yani kanalıma 2 yıldır kanalımı açtım ve videolar çekiyorum kanalıma. Ama birisi geliyor ve diyor ki şey diyor işte, nasıl desem, gelip diyor ki işte yani kötü yorum yapıyor, şey yapıyor. İşte yani arkadaşlar ben sizin yorumunuza da muhtaç değilim. Bazıları da şey yazıyor işte, ben senin kanalına yorum yapıyorum falan. Hani şöyle söyleyeyim, yayınlarda da yani kötü yorumlara cevap veriyorum şu anda. Yayınlarda da eğer bir insanı seviyorsanız ilk başta desteğinizi gösterirsiniz. Desteğinizi göstermezseniz o insan sizin için sıfırdır yani. O insanla dalga geçiyorsunuzdur. Başka bir anlamı olmaz zaten bunun.
Ama o kadar kötü yorum yapıyorsunuz ki arkadaşlar, bazen diyorum ki insanlar beynini ortada bırakıp, gerçekten beynini ortada bırakıp yorum yapıyor. Hani ciddi ciddi beynini kullanarak kimse yorum yapmıyor ya da beynini kullanarak soru sormuyor. Burada yine ciddi bir şekilde yayın yapıyorum. Ben dalga geçmiyorum sizinle ya da işte size karşı kötü bir şey söylemiyorum. Yayın yapıyorum. Yani sizinle muhatap oluyorum, konuşuyorum. En azından bunu güzel bir şekilde karşılayabilirsiniz arkadaşlar. Çoğu kişiye söylüyorum. Yani çok çok kötü yorumlar kadar güzel yorumlar da var, sağ olun, ama bazı insanlar o kadar arsız ki, yani arsız mı desem, kötü mü desem, yani YouTube'da işlerin ne diyeceğim ama YouTube'da gerçi kötü veya iyi, dışarıdaki insanlar gibi ya da normal hayattaki insanlar gibi kötü veya iyi insanlar elbette var ama hani biraz daha insan olur musunuz acaba? Bak cidden söylüyorum arkadaşlar, hiç insan gibi yorumlar yapmıyorsunuz. Yani sizden bir insanlık bekliyorum. Siz insanlık yapıp insan gibi yorumlar yapmıyorsanız ben de burada size bunu söyleyebilirim yani. Bunu söyleme rahatlığı bende şu anda var yani, elimde var. Çünkü siz insan gibi yorum yapmıyorsunuz. Yani insan gibi yorum yaparsanız insan gibi bir cevap alırsınız ama destek de olmuyorsunuz. Destek olanlara köstek oluyorsunuz. Destek olanları burada destek olanların üstüne de gidiyorsunuz. Her şeyi yapıyorsunuz yani. Anlatabiliyor muyum? Ne destek oluyorsunuz? Bir sürü kötü yorum yapıyorsunuz. Üstüne üstlük bana iyi yorum yapanlara, bana destek olan insanların üstüne gidiyorsunuz ve onları kötülüyorsunuz. Onlara burada işte kötü şeyler söylüyorsunuz. Baskı kuruyorsunuz arkadaşlar. Çok kötüsünüz. Gerçekten hiçbir şey demiyorum yani. Şu anda <laughs> ne diyebilirim ki, karanlık oldu zaten. Bir dakika. Gerçekten aydınlandık. Gerçekten arkadaşlar bir şey diyemiyorum. Çünkü bak gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Çünkü o kadar kötü kalpli insanlar var ki, bak kötü yorum yapıyorsanız siz benim, ya ben kanalımda zorla tutmuyorum arkadaşlar siz. Ben bunu hep söylüyorum. Yani sizi kanalımda zorla tutmadığım için lütfen zorla tutulmayan bir yerde durmayın arkadaşlar. Zorla da tutmuyorum zaten. Sevdiğiniz yerlerde, mutlu olabileceğiniz yerlerde durun. Mutsuz hissettiğiniz yerlerde, moralinizin bozulduğu yerlerde durmayın. Kanalımda eğer moraliniz bozuluyorsa, suratınız düşüyorsa, sinirleriniz hopluyorsa kanalımda durmamanız gerekiyordur. Eğer kanalımda mutluysan, huzurlu duruyorsan durmaya devam edebilirsin. Buna bir şey demiyorum zaten. Ama psikolojisi bozuk olanlar da <laughs> olabilir, bilmiyorum ama gerçekten çok garip bir ortam yani bazılarının.
Ama o kadar kötü yorumlar yapıyorsun. Bazen diyorum ki ya ne oluyor? Hani ne oluyor, ne oluyor bu kadar kötü yorum yapıyorlar? Şimdi diyeceksiniz ki kızıyorsun. Kızmıyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı söylüyorum. Biraz beyin arıyorum. Biraz insanlık arıyorum yorumlarınızda. Çok bir şey aramıyorum <laughs> yani. Aradığım şey çok fazla bir şey değil yani. Hani birazcık insanca yorum yapabilirsiniz yani. İyi bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer benim hakkımda kötü düşünüp kötü niyetli düşünüyorsanız gidin o zaman, istemiyorum. Bunu herkes yani sosyal medyayı yapan, işte sosyal medyayı işini yapan herkes bunu söylüyor, biliyor yani. Hani kimse <laughs> sizin yorumlarınızı görmek zorunda değil yani kısacası. Hani yaparsınız yorum, bir de o kadar farklı yerlerden yapıyorsunuz ki. Ya bana diyor ki birisi şöyle demiş, bak birisi demiş ki burada kendini boşuna tüketiyorsun. Ya sana ne? Sana ne bundan? Yani burada boşuna tüketiyorsun işte, boş iş yapıyorsun, git git başka bu dolu işler yap gibi bir şeyler söylemiş. Ya bu seni hiç ilgilendirmez, bu birincisi. İkincisi, sen ne kadar dolu bir iş yapıyorsun mesela. Sen ne kadar dolu bir iş yapıyorsun? Kim bilir, belki de hiçbir şey yapmıyor ama burada bir şey yapıyorum en azından ben. Bir video çekiyorum, bir içerik çekiyorum. İnsanlarla yani burada muhatap oluyorum, konuşuyorum, güzel şeyler çekiyorum, güzel videolar çekiyorum. Sen ne yapıyorsun peki? Sadece burada kötü yorum yapıyorsun. Başka da hiçbir şey yapmıyorsun. O zaman gitmesi gereken kişi sensin. Ve bu zaman, boş zamanı doldurması gereken kişi sensin. Ben değilim. Ben çok güzel şeylerle dolduruyorum, emin ol. Ama sen değilsin mesela. Sen doldurmuyorsun mesela. <clears throat> O yorumu yaparken 100 kere düşüneceksin ve yapmayacaksın. Anlatabiliyor muyum? Neyse arkadaşlar. Kısacası kötü yorum yapan çok insan var. Bunlara yine bir video çekeyim dedim böyle. Yani iyi insanlarla biz devam ediyoruz yolumuza. Kötü insanlar kötü kalbiyle ve kötülüğüyle kalıyorlar. Kötülüğüyle kalıyor. Kötülüğünüzle kalıyorsunuz maalesef ki. Böyle kalbiniz katı oluyor ve pisleşiyor. İyice kötüleşiyorsunuz. Berbat hale geliyorsunuz. Yani çok kötü bir haldesiniz. Yani neyse. <sighs> Lütfen yorum yaparken biraz daha düşünüp yorum yapın. Bunu bekliyorum ve insanca yorum bekliyorum arkadaşlar. Biraz daha insanca yorum bekliyorum kanalımda. Ki zaten yükseliyoruz. 5000 aboneye az kaldı ve 10.000'i göreceğiz, 20.000'i göreceğiz. Belki 100.000'i, 1 milyonu göreceğiz. O yüzden ben kötü yorum görmek istemiyorum arkadaşlar. Videoyu burada bitireceğim o zaman. Güzel anılarla devam edeceğiz. Beni takipte kalın arkadaşlar. Videolarımı izlemeye devam edin. Görüşürüz.